Filmi Durdur programının yeni bölümünden herkese merhaba, ben İkbal.
Ben İfakat.
Bugünkü filmimiz Coco, iki bin on yedi yılının Meksika yapımı çocuk ve yetişkin animasyon filmi. Filmin ana karakteri Miguel, on iki yaşında küçük bir çocuktur ve efsanevi müzisyen Ernesto de la Cruz'un hayranıdır. Onunla bir araya gelebilmek için Ölüler Diyarı'na geçer, ancak bu yolculuk onu hayran olduğu insan ve kendi ailesinin geçmişiyle yüzleştirir. Coco, ölenleri anmak, unutulmamak ve saklanan gerçekleri bulmak üzerine bir film. Şimdi Coco filminin replikleriyle devam ediyoruz.
Aileden daha önemli bir şey yoktur. Repliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında aile bazen aramızda kan bağı olan veya doğduğumuz aile değildir. Hatta bazılarına göre bizi gerçekten mutlu eden kişiler bizim ailemizdir.
Bence bu replik bana göre doğru çünkü hayatımıza kim girerse girsin en son yanımızda kalan kişiler ailemizdir. Bu yüzden bence aile çok önemli ve değerlidir.
Aile sadece kan bağıyla olmak zorunda değil. Aile kan bağı olmadığımız kişilerle de olabiliyor. Bence arkadaşlarımız da bizim ailelerimiz. Evet, benim bir ailem var, kan bağım var ama benim kan bağı olmadan da oluşan bir ailem var. O yüzden bence asıl mesele kan bağı değil de yanında ailemiz gibi hissedebileceğimiz insanların olması.
Öğrencilik hayatımın çoğunu şehir dışında yurtlarda geçirdiğim için içini rahat dökebildiğin, yanında güvende hissettiğin kişiler de senin oradayken ailen olabiliyor. Mesela ben bunalıyorum, eve gitmek istiyorum. Biraz da uzakta olduğum için öyle bir bunalıma girmiştim. Bir hocam var, durumumu fark etmiş, benimle konuşmak istedi ve ben de kendisini çok çok seviyorum. Ve onunla biraz böyle oturduk, dertleştik diyelim ve o kadar kendimi iyi hissettim ki burada da bir ailem olduğunu hatırlattı bana.
Herkesin bir yeteneği vardır. Mesele onun peşine gitmek. Repliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Herkesin yapabileceği ve başarabileceği şeyler vardır. Asıl önemli olan onu keşfetmek, üzerine gitmek, çabalamak ve senin aslında yapabildiğin şeyin olduğunu fark etmektir.
Ben herkesin hayata bir amaçla geldiğini düşünüyorum. Hiçbir yeteneğim yok, hiçbir şey başaramıyorum, ben çok başarısızım deyip kestirip kenara atmak bence aslında çok büyük tembelliktir. Çünkü herkesin bu hayata gelme amacı vardır ki bu varsa bir yeteneğin de illaki vardır. Tek gereken bunu arayıp bulmak, çabalamak. Kamera arkası ekibimizin de fikirlerini alalım.
Kişi kendi yeteneğinin farkına varmaz ve o yetenek vardır ama kişi kendisini görmüyordur ama karşı kişi bunun farkındadır ve onu çıkarmaya çalışıyordur. Çoğu hocalarımızın da bunu yaptığı gibi.
Cansu'nun da dediği gibi bazen yeteneklerimizi biz fark etmeyebiliriz. Ancak karşımızdaki insanlar, arkadaşlarımız olabilir, öğretmenlerimiz, ailemiz, onlar yeteneğimizi fark etmiş ve bizi bu konuda yönlendiriyor olabilir. Ancak bazen bu yönlendirmelerde de kendi yapamadıkları şeyleri bizim yapacağımızı düşünerek bizi o konuda yönlendirmek değil de daha çok zorlamaya başlayabilirler. Bu konuda gerçekten yeteneğin olabilir ama isteksiz olabilirsin. Yeteneğin yoktur, isteğin vardır. Bu durumlarda bence bir şekilde konuşup karşıdaki kişiyle kendimiz nasıl istiyorsak veya ne yeteneğimiz olduğunu düşünüyorsak o yönden devam etmeliyiz.
Ben yeteneğimiz olduğunu düşünmüyorum.
Bizi hayallere ulaştıran şeyin saf arzu olduğunu düşünüyorum. Bu repliğe katılmıyorum.
Dediğine katılmıyorum şahsen. İnsanlar evet arzuları yönünde ilerleyebilir. Bir şeyi çok ister ve bu yüzden bu yönde ilerler. Bir müzik aletini çalmayı çok istiyorsundur. Bu yönde ilerlersin ama yeteneğin yoksa, o müzik kulağın yoksa gerçekten ilerleyebilirsin. Ancak gerçekten yeteneği olan ve çabalamış olan insanlarla eşit seviyeye gelebileceğini düşünmüyorum.
Ben herkesin yeteneğinin olduğunu düşünüyorum. Herkesin farklı konularda yeteneği ol- olabildiğini düşünüyorum. Ve ben yeteneğin üzerine düşerek, o yeteneği kullanarak daha iyi yerlere gelinebileceğini düşünüyorum. Önemli olan o yeteneği şekillendirebilmektir ve bana göre çaba güzelleştirir.
Kesinlikle.
Dünyanın geri kalanı kuralları takip edebilir ama ben yüreğimi takip etmeliyim. Repliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asıl mesele yüreğin ne dediği. Eğer kötü bir yoldan gidip kuralları çiğniyorsak bu yanlış. Çünkü kurallar toplum düzenini sağlamak için. Yani eğer iyi bir şeyse ve kurallar buna engel oluyorsa bazı engelleri güzellik için açmak gerekir. Ama kötü bir yoldan gidiyorsak yolumuzu değiştirmeliyiz.
Nur'a kesinlikle katılıyorum. Ancak farklı durumlar ve farklı senaryolar da var önümüzde tabii ki. Mesela toplumun normlarına uymayan bir insan kendini buna uymaya zorlamıyorsa ve ben bunu istemiyorum, tercih etmiyorum diyorsa ki bu Nur'un dediği gibi tehlikeli bir şey de olabilir veya tarzı normal insanların istediği şekilde olmayabilir. Düşünceleri normal insanlardan, yine tırnak içinde söylüyorum, farklı olabilir. Kendisini bu kuralların içinde görmez ve bunun dışına çıkmak isteyebilir. Ben böyle düşünmüyorum diyebilecek insanlardan olabilir ve bu durumda yüreğini takip etmeyi tercih edebilir.
Kurallar bazen insanı sert biri, katı biri yapabilir. Kişiyi, kişiliğini değiştirebilir. Çünkü o kurallara uydukça artık hayatını tüm kurallarla devam eder ve yüreğinin dediğinin farkına varmayabilir.
Müziğin gücünü asla hafife almayın repliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu repliği duyar duymaz aklıma bugün okuduğum bir kitap geldi. Zamanı Durdurmanın Yolları çok güzel, burada tavsiye ederim. Müzik zaten içimizdedir. Müzik yalnızca var olan şeyleri ortaya çıkarır. Belki de içinizde olduğunu bilmediğiniz duyguları hissetmenizi sağlar. Ve her yeri dolaşarak bütün duyguları uyandırır. Müziğin gücünü hafife almayından şunu da çıkarıyorum. Müzik günümüzde manipülasyonlar için de kullanılabiliyor. Propaganda araçları olarak da kullanılabiliyor. Gerçekten hani müzik deyip geçebileceğimiz şeylerin beynimizdeki etkileri düşündüğümüzden çok daha fazla olabilir. Bu iyi yönde de olabilir, kötü yönde de olabilir ve gerçekten günümüzde de müzik bizi çoğu alanda yönlendirir.
Bana göre müzik herkes için farklı şey ifade eder. Bazıları için müzik bir yaşam şeklidir, bazıları için daha az şey ifade eder. Bazen boş zamanlarında dinlerler. Bazıları ise müziği her anda dinlerler ve bu onların yaşam şeklidir. Müzik onlara bir nevi yön verir.
Replikte de dediği gibi müziğin gücünü asla hafife almayın. Mesela Coco filmindeki müzik İspanyolca. Ben müzikten hiçbir şey anlamadım ama o müzik ne kadar hareketli, ne kadar enerjik. Mesela onu mutsuz birisi dinlese bile ona enerji yüklenebilir. Mutlu birisi dinlese de enerjisi ikiye katlanır. Çünkü daha hareketli bir müzik. Bilmediğimiz müziği dinlesek de müziğin enerjisi bize aktarılıyor. Yani müziğin gücünü kısaca hafife almamak gerek.
Mesela küresel bir olay olduğunda ya da kendi ülkemizde etkilenebileceğimiz bir olay olduğu zaman müzikle birlikte daha iyi bir aktarım yapılabilir.
İnsanları kaybetmekten korkma. İnsanları memnun etmek isterken kendini kaybetmekten kork. Repliği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bazı durumlarda belki de bazı insanların hayatımızdan çıkması daha iyidir. Onları kaybetmemek için çabaladıkça, devam ettikçe onların istediği şekle bürünmeye başlıyoruz. Kendimizi değiştirmiş oluyoruz. Onları memnun etmeye çalışıyoruz. Bu durumda biz kendi benliğimizi kaybetmeye başlıyoruz. Asıl olduğumuz kişi yavaş yavaş ellerimizden kayıyor gibi. Karşımızdaki kişinin istediği gibi olmaya başlıyoruz.
Mesela fizikte de sıvı bir cisim konulduğu kabın şeklini alıyorken katı bir cisim almıyor. Mesela biz kendimizi hayatta sıvı bir cisim olarak görürsek kim ne istiyorsa evet, bizim için neyi uygun görüyorsa ona evet deyip onun yolundan ilerliyoruz. Yani kendi benliğimizi kaybediyoruz. İnsan kendi özünü kaybettiğinde de insan insan olmaktan çıkıyor. Çek tablosunu doldurmak gibi oluyorsunuz. Yani birilerinin çek tablosu var ve siz onları dolduruyorsunuz. Ki insan kendi çek tablosunu oluşturmadığı takdirde bu yaşamak yaşamak değil bence.
Başkalarının beklentilerine göre yaşamış oluyoruz yani.
Evet.
Tanıdığımız bir kişi sürekli bizden bir şey istiyorsa bu da tehlikelidir. Mesela direkt onu kaybetmek ya da onunla iletişimi kesmek çok daha uygundur. Çünkü sürekli bizden bir şey isteyerek bizi kullanmış gibi oluyor ve biz de ona göre hayatımızı şekillendirmiş oluyoruz.
Bazen bazı insanları çok severiz ama karşıdaki kişiden o tavrı, o sevgiyi göremeyiz. Biz bunun farkında oluruz ama o kişiyi kaybetmemek için o, o kişinin nasıl davranmamızı istiyorsa öyle davranırız ve böyle de dediği gibi benliğimizi kaybederiz. İnsanların seni yönetmesiyle hayatını devam ettirmene neden olabilir. Benim ablamın normalde adı farklıydı ve bu adı istemiyordu ama aile bireyleri de denmediği adının olmasını istiyordu. Ablam bunu asla kabullenmedi ve ismi değişti kimlikte. Herkes şu anki ismini kullanıyor, öyle biliyor. Ablam o yönde değil, kendi kişiliğini takip etti.
Bence ne istediğimizi her zaman bilmeliyiz ve insanlara hayır demesini de bilmeliyiz.
Bizi hatırladıkları sürece kimse gerçekten ölmez.
Bu repliği de size bırakıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.